Arkadaşlar, buradan patronlara sesleniyorum. Çalışanlarınızın paralarını imkanınız varsa geciktirmeyin. Sizden istirhamımız, Peygamber Efendimizin sünnetine uyun. Peygamberimiz diyor ki, işçinin hakkını alın teri kurumadan veriniz. Ben hayatımı bu düstur üzere yaşayan bir insanım ve çevreme bakıyorum, esnaflık da yapıyorum ama bu sünnete uyan yani on kişide bir kişi arkadaşlar. Bir de iş yaptırdığınız zaman emekle çalışan insanların parasını kısmayın arkadaşlar. Para, şimdi alışveriş yapıyorsunuz, yakıt alıyorsunuz, burada pazarlık yapıyor musunuz? Hayır. Ama iş ustaya sıra geldi mi elli lira diyoruz, kırk lira vermeye çalışıyorlar. altı yüz lira diyoruz, beş yüz lira vermeye çalışıyorlar. O da bir nevi emek hırsızlığıdır. Biz yok diyoruz, adam zorla beş yüz veriyor. Yapacak bir şey yok. Allah'a havale ediyorum. İşte bizim bir sıkıntımız da bu. Avrupa'yı bilmiyorum ama onlarda böyle bir şey olmayacağına adım